Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışlık melemen nasıl yapılır ve saklanır onu paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle acılı sevdiğimiz için arkadaşlar acılı biberlerimi doğradım. Şöyle arkadaşlar, çok da koymuyoruz. Fazla da acı olmaması için. Şöyle biraz kışın acı yendiği için arkadaşlar acılı şöyle küçük kavanozlara hemen kışın çıkartıp tavaya koyup iki yumurta böyle kırabilirsiniz. Kavanozlarım da arkadaşlar şöyle küçük, tam bir tavaya göre arkadaşlar, küçük bir tavaya göre bu şekilde e, sivri domateslerimi de rendeledim. Biraz da onu soteleyip sıcak sıcak kavanozlara koyacağım arkadaşlar. Hemen yumuşamasını bekliyorum. Şöyle melemen kışın biraz acı biberlerim vardı. Hemen şöyle bakalım bir kavanoz gelir mi diye. Şöyle küçük tavamda iyice soteliyorum. Ve üzerine de domatesimi ilave edeceğim. Şöyle domatesleri de üzerine ekliyorum arkadaşlar. İyice sotelendikten sonra kavanozlarımı sıcak sıcak koyuyorum arkadaşlar. Kışın bu şekilde sıcak sıcak şöyle acılı melemenimiz biraz domates suyunu çektiği anda kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle yağına değdiği an ocağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi kavanozlarımı koyup e, kışlık için serin yerde muhafaza edeceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi suyunu da çekti.
Şöyle sıcak sıcak arkadaşlar kapağımı kapattım ve ters çevirdim arkadaşlar. Şöyle hava almaması için, soğuması için bu şekilde kışlık sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kışlık melemen bu şekilde dolapta serin yerde muhafaza ederseniz hiçbir şey olmaz. iki yıl e, kullanabilirsiniz. Hem kolay hem pratik. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.